Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz değerli takipçiler ve değerli aboneler. Evet, Aslan Burcu ve yükseleni aslan olanlar, bakalım kartlarımız aslanlar için neler söyleyecek. Evet, kartlarımızı öncelikle bir karalım sevgili arkadaşlar. Ondan sonra kartlarımızın açılımına başlayalım. Evet, bakalım ne diyecek sizin için sevgili aslanlar. Evet, şu anki durumunuz tabii ki birinci kart geçmiş sebepler Kelt açılımında sevgili aslanlar ve tabii ki geçmişin artık değiştirilemeyeceği gerçeğini de burada unutmamamız gerekiyor. Evet, bakın ne çıktı? Kupa ası çıktı. Aslında çok çıkan bir kart değil kupa ası. Genelde ben aslan burçlarında ilk defa şu ana kadar açılımlarda daha yeni görüyorum bunu. Şimdi kupa ası arkadaşlar, duygusal konuların tabii ki başlangıcı olan bu kart size yeni bir aşkın ve sevginin haberini getirebilir sevgili aslanlar. Kendinizi anlamaya ve odaklı bu karttaki tabii ki su simgesi duyguların dışa yansımasını ve akışını anlatabilir. Eğer tabii ki tersi yaşanırsa kendi duygularınıza hareket edemeyeceğinizi ya da duygusal ilişkilerinizde bencilliğe yöneleceğinizin habercisi de olabilir. Bu kart sizi dikkatli olmaya davet ediyor sevgili aslanlar. Bir uyarı kartı gibi aslına bakarsanız. Karşısındakinin tabii ki hisleriyle oynayan, sevgide koşul arayan ya da karşısındakini umarsızca reddeden bir davranış biçimine yönelebileceğinizi söylüyor. Evet, şimdi ikinci kartımıza bakalım. İkinci kartımız ne diyecek bizim için? Şimdi şu anki durumunuz ve yapmak istedikleriniz, sorunlar, geçmişin bugüne etkileri tabii ki bu kartın içerisinde saklı olabileceğini söylüyor.
Bakalım neymiş? Hmm, tılsım sekizlisi çıktı. Evet, tılsım sekizlisi arkadaşlar. Kendi tabii ki kendinizle herhangi bir konuda eğitime hazır olduğunuz söylenebilir. Ve kendinizi keşfetme ve iş ya da meslek eğitilme tabii ki bu kartta gizli olabilir ve bunun ihtimallerinden bazıları olabileceğini kart bize söylüyor. Daha iyi koşullarda çalışma ya da daha fazla para kazanma için kararlı olduğunuzun habercisi olan bu kart etkinliği yüksek kişilerle tanışacağınızı da müjdeleyebilir. Ve şimdiden kuracağınız tüm ilişkiler ileride size parasal olarak da katlanarak geri dönebileceğinin habercisi olabileceğini söylüyor kart. Evet, burada gördüğünüz gibi çalışan bir adam görüyorsunuz. Tabii ki bu tersi ne olabilir? Eğer bu kararlardan vazgeçerseniz, kendi içinizde sahip olduğunuz yetenek ve hırsa rağmen amaçladığınız şeylere tabii ki ulaşmakta büyük sıkıntılar sizleri bekliyor olabilir. Şimdiye kadar sarıldığınız değerler geride bırakabilirsiniz. Ama yeteneklerinizi asla bırakmayacağınız anlamına geliyor. Ve yeteneklerinizle ilgili yanlış tercihler de yapabileceğinizin de bir işareti olabilir bu. Bunlara dikkat etmek lazım sevgili aslanlar. Bu yanlış tercihler içinde de hiç de alaka olmayan hamleler olabilir. Tabii ki atacağınız adımlarda uzun uzun düşünmelisiniz. Çirkin tabii ki atfedilen davranışlardan uzak durmanızda fayda olabileceğini kart söylüyor bize arkadaşlar. Aslında bir, bir yönden de kariyerle ilgili bir kart bu sevgili aslanlar için. Evet, şimdi üçüncü kartımıza bakalım ve kişinin tabii ki görüş alanı dışında olan, arkasından konuşanlar, gizli iş çevirenler, tüm bilmediğiniz gerçeklerin bu kartta saklı olabileceğini söylüyor arkadaşlar. Tabii ki pozitif anlam olsa bile yani negatifleştirilmelidir. Çünkü neden? Çünkü kart ne kadar pozitif anlam yüklü olsa da daha çok negatif durumlara ışık tutabileceğinizi söylüyor. Bakalım ne diyecekmiş kart. Hmm, kupa beşlisi çıktı. Şimdi kupa beşlisi arkadaşlar. Evet, kupa beşlisi enteresan bir kart. Arkası dönük bir adam görüyorsunuz. Tabii ki bir konunun bitmesini, tabii ki ilişkini aldığınız kararların ve bu kararların getirdiği kayıpların habercisidir bu kart. Bu kart bitişlerin biraz can sıkıcı ve kırıcı olması yönünde sizi uyarabileceğini söylüyor. Yaşayacağınız bu kayıpların üzerinde fazla durmayacağınızı ve umutsuzluğa kapılmamalısınız. Bununla ilgili size bir uyarı veriyor bu kart. Hala elinizde bulunan değerlere odaklanmanız ve daha doğru olacaktır. Tabii ki bazen kayıpların da sevgili aslanlar kazanca dönüşebileceğini de hatırlatıyor bu kartımız. Tabii ki eğer ki bunları böyle bu şekilde düşünmezseniz ne olabilir? Tabii ki geçmişinizdeki bir kişinin geri dönüşü olabilir. Bu eski bir sevgili ya da eş olabilir. Ve buna karşılaşabileceğinizi söylüyor. Yeni ümitlere gebe olduğunuzu unutmayın. Ve bu geri dönüşler olumlu etkiler barındırmaktadır. Kayıplardan arındığınız ve yeni umutlarla dolu olduğunuz bir dönemde olduğunuzu gösteriyor kart. Evet, şimdi de geldik üçüncü karta. Evet, gizli etkiler. Bakalım gizli etkiler neymiş? Tabii ki kişinin görüş alanında olan şeyler arkadaşlar. Tabii ki merkez aslında kart. Biraz da merkez kart. Çünkü neden öyle? Hayatınızdaki birçok olan merkez, hayatınızın merkezindeki olan birçok birçok konuyu ele alıyor bu kart. Bunlar ne olabilir? İlişkinizdeki işte kişi, ya işte kariyeriniz ya da eğitiminiz olabilir. Hayatınızın belki merkezine eğitiminizi de koymuş olabilirsiniz. Ama daha çok tabii ki genel itibariyle hep e, kariyer ve ilişki konusu olmuş oluyor ya da ailenizle ilgili. Şimdi bakalım bir neymiş? Merkez kart. Evet, kılıç dörtlüsü çıktı. Aslında bir seri kart yok burada baktığımızda. Kılıç dörtlüsü. <clears throat> Şimdi bakalım kılıç dörtlüsü. Sevgili arkadaşlar, kılıç dörtlüsünün hayatınızda tabii ki atılmayı geçmeyi düşündüğünüz herhangi bir şey için biraz daha dinlenmeye ve zamana ihtiyacınız olabileceğini söylüyor. Burada zaten görünen bir yatan kişiyi gösteriyor burada. Bir yandan da bunun geçici bir dönem olduğunu tabii ki unutmamalısınız. Bir geçici süreç. Bir geri çekilmeyi ifade eden bu kart çevreden soyutlanmayı bile beraberinde getirebileceğini söylüyor. Aslında şöyle bir şey de var. <clears throat> Biraz daha inziva durumuna çekilme, yani biraz arınma dönemi sizin için. Tabii ki bu kartta tekrarlanan davranış, olaylar, tekrarlananlar genellikle sıkıntı yaratan unsurlar olabilir. Yani sizin tabii ki verdiğiniz kararlar burada önemli. Ama bulunduğunuz noktadan da çok ileri gitmenizi gerektirmez. Olaylar geçmişinizden gelen bir aşk ya da iş ve sağlıkla ilgili olabilir. Evet, tam da kartını bulmuşuz. Yani hayatınızın merkezindeki olan konular demiştik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İş, kariyer ve aşk konuları olabilir demiştik. Bakalım şimdi.
Evet, as, asılan adam. Hiç ilk defa Aslan Burcu'nda çıkan bir kart bu. Gördüğünüz gibi. Asılan adam kartı ilk defa Aslan'da çıkıyor. Şimdi zaten beşinci kart biliyorsunuz ki dış etkenler ve kişilerden gelecek etkiler arkadaşlar. Bazen yardımları ve zararları da gösterebileceğini söylüyor kart. Tabii ki merkez kartı direkt bakıyorsa sinsi planlar olma ihtimali olan, yani arkanızdan iş çevirebilecek birisinin olma ihtimali çok yüksek bu kartta. Aslan adam aslında bence seriyi bozan seri değil de yani bütün kartların etki eden bir kart çıktı bence. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bu kart vazgeçişi ve daha iyiye ulaşmak için elinizdeki kurban etme anlamını taşır. Yani birilerini ön ayak yapacaksınız. Ve ruhsal açıdan da kurban etme ise kendini ibadete adamayı da gösterebilir. Bu inanç sistemi olaylara bakış açısı tamamen değişebileceğini söylüyor. Mesela özel hayat ve iş hayatını baştan aşağı değişebilir. Kişi bireysel ihtiyaçlarını öne alarak diğerlerine öncelik vermekten vaz da geçebilir. Tabii ki bu kart olumsuz kartlarla birlikte görüldüğünde işte cezaevi gibi bir durumda suçlanmak şeklinde de yorumlanabileceğini söylüyor. Tabii ki buna çok şey yapmamak da lazım, takılmamak da lazım ama ters açısı ego, materyalizm ve bencilliği ifade edebilir. Kartı seçen kişi bencilliği yüzünden kendisi dışındakileri düşünmez. Dar görüşlülük Tanrı'ya ulaşmayı da engelleyebilir. Başka birinin yolundan gidilmesi imkanların gelişmesini de önleyebilir. Bu da bir uyarı kartı gibi bir şey. Tabii ki gene iş ve şeyle alakalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genel aslanların kariyer ve aşk hayatını konu alan bence bir kart diye düşünüyorum. Evet, altıncı karta bir bakalım. Oo, savaş arabası. Bakın bu da ilk defa belki şeyde çıkıyor. Normalde çok çıkan bir kart değil. Gördüğünüz gibi ben o kadar açılım da yaptım. Bilenler bilirler. Yükseleni aslan olanlar ya da ne bileyim işte. Şimdi altıncı kart zaten tavsiye kartı arkadaşlar bu. Biliyor bildiğiniz gibi yaşandığınız durumlarla ilgili size aslında ipucu veriyor. Eve yerleşen kart tabii ki çözüm ve çıkış yolu hakkında tabii ki bilgi de sunabilir bu kart. Kartın tavsiyesi dinler ise yaşanan durum negatif durum olsa bile çıkışın mümkün olabileceğini söylüyor.
Şimdi savaş arabası kartı zaten hislerin ve isteklerin kontrolü anlamına gelebileceğini söylüyor ve sorunların çözümünü ve sıkıntılardan zaferle çıktığınıza işaret edebileceğini söylüyor arkadaşlar. Tabii ki seçen kişi düşüncelerin duyarlılığını kendilerini sorgular ve savaş arabası negatif düşüncelerden uzak, tehlikenin üstesinden gelen kişilere de yönelik olabilir. Kartın ana teması zorluklardan başarıya çıkabileceğini söylüyor. Zaten aslanların öyle bir dönemi şu an. Yanılmıyorsam yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet, yenilgiyi tabii ki temsil de edebilir. Kartın duyguların dengesi bozulur ve kart bu kartta tabii ki kontrol zor sağlanır. Eğer ki kararlarınızı değiştirirseniz olumsuzluk alışkanlıklara bağımlılığa işaret eder ve kartı seçen kişi kendi kendini yiyebileceğini söylüyor. Evet, Tılsım dörtlüsü aslında çok güzel bir kart çıktı bence. Evet, gelecek sonuç arkadaşlar, biliyorsunuz ki kişinin geleceğinin tabii ki kararlarına bağlı olabileceği ve henüz oluşmadığı şartlar ve kararların tabii ki değişeceği zaman da geleceğin de değişme ihtimali olasılığının her zaman mümkün olduğunu kart bize söylüyor burada. Tabii ki her zaman bilgi değişkendir ve her an her şeyde değişebileceğini de unutmamak lazım sevgili aslanlar. Şimdi tabii ki tılsım dörtlüsü kararlılığınızın ve ekonomik tabii ki gücünüzün <clears throat> göstergesi olan tabii ki kart paranın güçle eşdeğer olduğunu aktarabilir. Ve parayı elinizde tutmanızın olumlu etkilerini yaşayabileceğiniz bir dönem. Yani tutumlu olun diyor size. Diğer yandan ilişkilerde sahiplenmeyi de ifade eden kart tabii ki genel olarak bencil ve kapalı tutuma karşı bireysel kontrol ve özgüveni de temsil ediyor kart arkadaşlar. Tabii eğer ki kararlarınızın <clears throat> değiştiği dönemde ne oluyor? Güçlü olduğunuzu hissettiğiniz bir ilişki ya da durumdaki dengelerin değişebileceğini söylüyor. Onun işareti. Gücün, gücünüzün azalacağı bir dönem sizi bekliyor olabilir. O yüzden kararlarınıza dikkat edin. Siz her ne kadar kontrol altında tutsanız da gücünüzün azaldığını hissedebilirsiniz. Savurganlık yüzünden paranızın azaldığı iş ve finans konusunda sıkıntılar yaşayabileceğiniz bir dönem olabilir. Buna hazırlıklı olmalısınız. Ağırlıklı olarak güçsüzlüğü hissedeceğiniz bir dönem olabilir ve bundan bahsediyor sevgili aslanlar. Evet arkadaşlar, <clears throat> genel itibariyle zaten açılımda ana teması iş ve kariyer. Aslanların bunlarla ilgili çok önemli karar al- almasından bence almasını söylüyor kartlar. O yüzden kararlarınıza dikkat ediyorsunuz sevgili aslanlar. Çıkışınız her zaman mümkün. Sizin için yollar açık. Bunu unutmayın. Ve fırsatlarınız da var diyoruz ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kartlar bu hafta aslanlar için bunu söylüyor. Kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda bize bildirirseniz seviniriz. Bir dahaki yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.